Nurdan abla ne haber?
Neredesin sen?
Ne haber diyorum sana?
İyiyim lan, sen neredesin? Erkek.
<laughs> İyiyim Nurdan ablası. Ne yapıyorsun?
Neyse sen erkek olsan ne, ne yapardın?
Erkek olsaydım var ya, hepinizi götünüzü sikerdim.
Aslan
<laughs>
Alkış.
Hala birden sikerdim vallahi.
Olmaz.
Sensiz olmuyor ki. Sensiz yapamıyorum ki.
Bana bak canım. Aşk aşk nasıl olur?
Ne yaparım?
Hani içki içenler, içki bitti arkadaşlar, sikti gitti.
Helal. Kemal abi biraz yaklaş ya. Kemal abi.
Ama tutuyor.
Bir şey yapmaz vallahi, yapmaz yapmaz.
Ulan bir şey olmaz manyak.
Bir şey.
Senin sikin kalkmaz, benim akmaz.
<laughs>
Olsun. Sikini keseyim. Köpeklerim var benim, sekiz tane köpeğim var.
Olmaz.
Olsun yediririm.
Olmaz.
Ama sana yapmam canım diyorum.
Kırma.
Ya ne ulan olay gibi konuş.
<laughs>
Allah yarabbim. Burada.
Nurdan abla, ya sen niye sürekli içtiğin halde hiç sarhoş olmuyorsun?
Ben alkolik olmuşum.
Yok hani her zaman içiyorsun. Hep de diyorsun ki bir hele bir sarhoş olsam.
İçiyorum.
Ya sen hiç sarhoş olmuyor musun?
Yok, çok içki içtim mi?
He.
Ananı bacını sana demiyorum lan.
<laughs>
Yok, Rus vodkası almıştım, Rus vodkası beni sarhoş etti.
Rus vodkası.
Moldavyalı Rus, Ruslar.
Moldovyaları.
Oo.
O vodka beni berbat etti. Ondan almıyorum vodkayı artık.
Dağıttı.
Yabancı onlar, onları beter ediyor, beni sarhoş ediyor. Ben de burada küfür etmemiş miyim lan? Ananızı sikeyim bilmem ne demişim ya. Ondan sonra benim ulan sikim kalkmıyor. Sizin götünüze şarap şişesini koyayım götünüze sokayım dedim ya. Her şeyi biliyorum ulan ben.
Sen Nurdan abla sen her, sen her şeyi bilir misin?
Kafa yerinde ya.
Ha? Her şeyi biliyorum. Al.
<laughs>
Abi aldın mı diye aldın mı aldın mı acaba?
Yapma yapma tutma.
Parmaklıyor.
Ya tutma ya.
<laughs>
Ulan ne iş ya.
<laughs>
Beni de karıştırmayın.
Gel lan Ayhan topu. Ver lan bir sigara.
Ayhan topu.
Sigara mı var lan?
Ver lan.
<laughs> Ayhan topu. <laughs>
Ver lan topu Ayhan'a.
Yok yanında duruyor bak. Ayağa kalkma ha bak.
Yak bir sigara.
Canım.
Ver lan, ver lan paketi. <laughs>
Ver lan hortlak.
Ateşini de yak, ateşini de yaksın.
Ver lan benim çekmem.
Sıkıysa yakma sigarasını hadi. Sıkı mı?
Burada en büyük top budur ha. Büyük top. Bir vurdu bir tekme
Nurdan.
O top değil, sensin top.
vurana.
Allah Allah. Gel otur, gel otur.
Ne?
<laughs> Gel lan buraya.
<laughs> Parmağı attı.
Gördün mü?
Ayhan abi tamam götür kolla götür.
Ay.
Biraz abi teker abi yeter.
Dağılın lan oradan.
Bak üstüme atlama saat. Harbi söylüyorum ha.
Gel lan geliyorum dök ulan.
Dök şuradan delikanlıysan dök.
Gel lan buraya.
Dök dök.
Seni gerizekalı.
Nurdan abla.
Var mı sende yürek? Gel dök.
Gel lan suyu.
Nurdan abla.
Gel lan.
Kafama dök manyak geliyorum ben.
Kafasına dök lan.
Gel kafasına dök, gel gel.
Ben ateş gibiyim.
Kafasına dök. Dök dök.
Gel kafasına.
Oo bak yarasın.
Oh.
Elle hele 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 tut kafasını.
Aferin lan.
<laughs> Nurdan abla hepsini parmağa dizdin ha. Mahalleyi komple parmakladın ha. <laughs>
Ya ben neler yapıyorum. Bir karı vardı Zeki. Bir karı vardı mini etek. Bir karının götüne bir parmak attım. Ananın amına koyayım ulan. Karının götüne bir parmak attım. Ulan ben neler yapıyorum be. Karıların da götüne parmak atıyorum bak.
Evet, üçüncü videodan tanıdığımız Hamit dayıyı işte şu an keyfine bakıyor. Hamit dayıyı görüyorsunuz. Üçüncü videonun en popüler adamı.
Yorgun halde duruyor.
Şu an keyfine bakıyor. <laughs> Hamit dayı yüzyılın aşkı. <laughs>
Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün ninni. Hadi.
Parmağı attı. <laughs> Nurdan abla bir sarhoş olsa ne yapardın?
Oo sarhoş olsam daha beter yaparım o zaman be.
<laughs> Daha beter.
Oo beter yaparım ondan sonra.
Cemal abi uyuyor. Cemal abi uyuyor. <laughs> Nereye gidiyor? Ne, ne oldu? Ne?
Eve gidiyorum eve eve.
E, eve mi gidiyorsun? <laughs> Allah.
Eve gidiyorum.
<laughs> Bana parmak atmaya çalıştı ama atamadın ha.
Götüne parmak atarım ha.
Atamazsın ki, atamadın bak. Bak.
Bana, bana sana söyleyeyim var ya, kamerada çok güzel çıkıyor ama. Şu güzelliğe bak ya.
Değil mi? Nurdan abla kamerada çok güzel çıkıyormuşsun. <laughs> Parmak attı ona da.
Bu yaşta gitti be.
Bir kereden bir şey olmaz.
Bu yaşta gitti kardeşim abi.
<laughs>
Bu yaşta beni kaybetti.
Sen de kaşını
Nurdan abla mahalleyi parmağa dizdi şerefsizim.
Niye bana sigara vermedin lan?
Aa, bu yaşta kaybetti.
Vermezsen parmağı atar.
Hortlak niye sigara vermiyorsun?
<laughs>
Ben tiner çekiyorum. Sigara beni kurtarmaz.
Sinan ne neymiş?
Tabii tiner çekiyorum ben.
Ne ne?
O tiner, tiner, tinerci o.
Tiner, tiner, tiner.
Ne?
Tinerci bu.
Bu ölünü sikim.
<laughs>
Sen tinerci misin? Sen tinerci misin?
Nurdan abla bak sigarayı veriyor, bak bak yukarıdan.
Niye tinerci diyor lan? Ölüsünü sikerim lan. Ne tinerci diyor?
Tiner içiyormuş ya.
Bokumu yesin o be.
<laughs>
Ay ölüsünü sikeyim lan. Bak Allah Allah. Ulan ne tiner mi? Yalan be, yalan söylüyor manyak.
Adam tiner çekiyormuş Nurdan abla.
Tiner mi?
Ha?
Yok be yalandır be. Tiner mi?
İçiyor.
Nurdan abla turiste bile parmak attı, evet. <laughs> Ay ay ay. Nurdan abla sen nasıl parmak attın o turiste öyle?
Ben de götüne parmak atayım ha.
Kadına nasıl parmak attın söyle?
<laughs> Bana ne?
<laughs>
O lalede de karıların götüne parmak atıyor.
Şok oldu ama ha.
<laughs> Ulan ben nerede yapabiliyorum ya?
<laughs> Ne biçim parmakladın öyle ya?
<laughs>
<laughs> Karı şok oldu böyle. <laughs> Nur, senden korkulur diyorum.
Niye?
Herkese parmak attın. Herkese atıyorsun.
Herkese, herkese parmak atıyor.
Herkese parmak atıyorsun.
Allah ben alışıyorum.
<laughs>
Ulan ben nasıl yapıyorum lan?
Nurdan abla.
Ulan ben nasıl yapıyorum lan? Herkese, cebara de götüne parmak, herkese.
<laughs>
Oo. Daha dur bakayım başka kimlere bu götüne parmak.
Başka kimlere atacağım parmakları daha dur bakalım.
Aa herkese, daha dur, her yere vurmam lazım götüne. Parmak parmak.
<laughs>
Parmak. Ne yapayım? Ben bunu yapmam lazım.
Nurdan abla herkesi parmağa dizdi lan.
Ulan ne olacak bu böyle ya?
Allah'tan Allah'tan Nurdan abla sarhoş değil. Bir de sarhoş olsa.
Ben sarhoş değilim lan, dokuz tane bira içtim sarhoş olmuyorum artık.
Bir de sarhoş olsa. Üf.
Oo berbat ederim vallahi.
Berbat eder vallahi. <laughs>
Oo sikini de kopartırım ulan. Ulan Cemal'in de sikini koparttım ya burada.
Nurdan abla. Hadi biz gidiyoruz. Kameraya bir el salla da gidelim.
Al.
<laughs>
Hadi kulu.